Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar dostlar. Şimdi çatıya çıktık da bugün hüzünlü ve kötü haberlerle karşı karşıyayız. Sabah uyandığımızda deprem durumlarıyla karşılaştık. Durumlar kötü, herkesin de bildiği üzere. Çok sayıda ölülerimiz, çok sayıda yaralılarımız var. Enkaz altında kalanlarımız var. Rabbim hepsinin yardımcısı olsun. Yani havalar çok kötü. Yani bu deprem olayları izliyoruz haberlerde. Gerçekten zor durumdalar. Rabbim hepsinin yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, biz de bugün çektik ama dediğim gibi hani hüzünlü bir gündeyiz. Hani işte öyle bir video çekilecek bir havamız da yok. Kuşları saldım. Şöyle 8 tane, 7-8 tane falan kuşları saldım bu geçen seneden. Bir iki tanesi ayar olan vardı. Yani o karda dayanıklı olanlar şu beyaz, <clears throat> şu beyaz, şu beyaz, şu kırmızı. Bu üçü karda gelenlerdi. Yani o kara dayanıklı olanlardı. Bugün bunları saldım. Diğerlerini salmadım. Ne olur ne olmaz diye. Gerçekten çok büyük bir fırtına, hani rüzgar var. Dün arkadaşlar çok fazlaydı. Yani inanın, yani çatıya çıkıp kuşları salmak falan değil de dün buraya neredeyse 10 dakikada bir gelip kümesleri kontrol ettim. Yani uçma falan olmasın diye de Allah'tan şu kümesimiz, arkada iki tane baca var. O bacalara şöyle göstereyim. Tahta kapılar var. O tahta kapıları monte ederek bu parçaları bağladık. Yoksa bu parçalar falan çok ince yani arkadaşlar. O yüzden arka tahtaları iptal edip o kapıları monte etmiştik, bağladık. Ağırlık yapsın ve bu kümesi de onu onlara monteleyince sağlam olmasını açısından yapmıştık onu. Bu kümesleri de hep ona monteledik. O yüzden biraz böyle sağlam bastı.
Ya konuşamıyorum bile ya. Çok soğuk. Dün akşam, dün bütün gün boyunca hep sulu kar yağdı. Gece biraz işte biraz normal bir kar yağmış herhalde. Şuralarda falan karlar vardı. Buraları böyle temizledim. Zaten bugün bütün gün boyunca sulu kar şeklinde yağdı. Bakın arkadaşlar, iple bağladım. Burayı iple bağladım. Şu şeyi, kapıyı öyle tutturdum ki yukarıdan aşağı rüzgar vurduğu için belki bir nebze de olsa belki yararı olur diye. Yani ben ne yararı olacak diye söyleyenleriniz olabilir. Olur ya, belki bir yararı olur diye onu oraya o şekilde yaptım ama bir nebze işte. Arkadaşlar burası inanın jilet gibi kayıyor. Dün burada zaten yem vermeye de çıktım, burada kaydım. Bu şekilde de bacaya bağladım. Zaten burayı yan tarafı yıkarlarken alt taraftaki salmanın duvarı kırıldı arkadaşlar. Orada sadece duvar yerine limon sandıkları var. Çok korktuğum nokta da orası zaten. Rüzgar buradan vurduğu için burası boşluk. Buradan vurduğu için o kasaları falan atar düşüncesiyle dün hep kontrol ettim. Çünkü aşağıda salmada kuşlarımız olduğu için. Bir de o sandıkların içinde, hani duvar görevi alan o sandıkların içinde yumurtalar, yavrular falan var. Ya bunların hepsi hiçbiri şey değil, önemli değil de dediğimiz gibi o tarafta zor durumda olan insanlarımıza Rabbim yardım etsin. Çok zor. Bizim orada şimdi abilerimizin, işte eşimizin, dostumuzun tanıdıkları falan var. Telefonlarla görüşüyoruz, ediyoruz. Durum inanın hani böyle haberlerde gördüğümüz kadar falan bile değil yani. İşler acısı durum var orada. İnşallah daha fazla böyle kayıp vermeden hani ulaşabilirler. Yani bebekler, çocuklar. Yani inanın çok zor durumdalar. İşte bir yardımımız dokunursa ne ala, biz de işte o sebepten dolayı İnşallah yardımımız dokunur bizim de o taraflarla ilgili. Hani arkadaşlar yardım konusunda da yani bu zamanda şimdi bir sigara olmuş 40 lira. Yani 10 lirayı, 20 lirayı, 50 lirayı şey yapmayın. Hani desteğiniz olursa ne ala. Yani bugün onlara, yarın bize, hiç belli olmaz. Şu anda Sakarya'da bile hissedilmiş yani bu depremler ve sürekli arka arkaya devam ediyor.
İnşallah daha fazla böyle kayıp vermeden yardımcı olabilirler, kurtarabilirler. Evet arkadaşlar, ara ara böyle tipi şeklinde yağışlar devam ediyor. Kuşları bu şekilde saldım ama dediğimiz gibi hiç hani keyfimiz yok. Bir kaldıralım bakalım ne olacak kuşlara. Hangisi gidecek, hangisi gelecek. Bir deneyelim bakalım. Şu an. Yürü! Eyvah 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 eyvah. Kuşlar uçamıyor ki. Zar zor. Zar zor tırmanmaya çalışıyorlar. Arkadaş şu an uçuran falan da yok zaten de. Maksat işte öyle. Çıktım kuşlara yem vermeye diye. Bu şekilde saldım. Şu kümeslerin üstüne böyle kiremit miremit koydum gene öyle. Şu brandayı rüzgar dün bayağı bir zorluyordu. Parçalamasın diye. Bu şekilde biraz attım üstüne ama. Şimdi zaten şimdi bir yemlerinin sularını vereyim. Kapatacağım. Çünkü şu anda inanın ekranı falan bile göremiyorum yani. Zar zor şey yapıyorum. Ekran falan bayağı ıslandı. Rüzgarın şiddetini duyabiliyorsunuzdur zaten. Bu havada da zaten kuş kaçırmak da iyi bir şey değil hayvanlar. Bu soğukta dışarıda kalırlar ederler. Geçen sene zaten <clears throat> karda, kar bir şey, şu an bir şey değil zaten de hani bu akşam gelecekmiş herhalde kar. Geçen sene göz gözü görmüyordu arkadaşlar. Ben buradan şuradaki mesafede bile insanı göremiyordum yani ortağımı göremiyordum. Kuşlar 50 tane kuş kaybetmiştik o zaman. O tipi de. Şimdilik öyle saldık kuşları ama bakalım şimdi doyuracağım öyle zaten. Kapatacağım. Şey yapayım aşağıda şimdi kuşlar falan var zaten, onları falan bir doyurayım, yavrulara bakayım edeyim. Gözümüz haberlerde yani arkadaşlar. Yani zaten öğlenleyin baktım böyle 9-10 yaşlarında çocuklar, bebekler çıkıyor. Yani Biz öyle video çektim falan ama hani dediğim gibi hiç inanın şeyden değil yani, keyfimizden dolayı, keyfimiz falan da yok. O yüzden kusurumuza da bakmayın. Havalar da soğuk zaten. Şey yapayım. Şimdi şuraları falan da böyle bir kapatayım. Aşağıya ineceğiz. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tüm illere bizi destekleyip selam veren, bizi izleyen tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.